Herkese merhaba. Bugün muhteşem bir mutfağa konuk oldum. Neresi diyeceksiniz? Bence bu mutfağı siz çok yakından tanıyorsunuz. Sevgili Berk'in mutfağına konuk oldum. Şimdi Berk geliyor. Bekliyorum.
Bravo! Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk İlter. Bugünkü konuğum Selin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sen?
Vallahi ben de çok iyiyim. İyi ki geldin, hoş geldin. Biz seninle daha önce tanışmamıştık. Burada tanışma fırsatı bulduk. Benim için de çok güzel bir şeydi.
Evet, harika oldu.
Şimdi bugün beraber senin yaptığın, elemeleri geçtiğin, düellolarda yaptığın bir şey yapacağız. Ne yapacağız?
Bence seyircilerimiz zaten biliyordur ama bir kez daha söylüyorum. Muhteşem bir humus yapacağız bugün.
Muhteşem bir humus yapacağız. Sizler için de çok güzel bir tarif olacak. İki tip humus yapıyoruz. Bir tane soğuk olarak, bir tane de pastırmalı sıcak bir humus yapacağız.
Hı hı. Evet, o sıcak sıcak pastırmanın kokusunu hissedelim bugün istedim açıkçası.
Yani iki tarifi de göstermiş olalım biz de buradan. O zaman geçelim. Evet, bugün Selin sen yapacaksın humusu. Ben de sana bir sürü soru soracağım.
Öyle mi?
Çünkü gayet şu an çok kötü soru yok gibi.
Çok heyecanlandım. Kötü soru var mı? Tamam. Hep olumlu sorular gelsin.
Yani olumluları soracağımız kesin zaten.
Tamam, okey. Güzel güzel.
Şimdi sen burada humus için ne kullanıyoruz onu bir söyle istersen.
Tamam, süper. Hemen söylüyorum. O meşhur tabii ki de vazgeçemediğimiz nohutumuz var. Burada eğer pürüzsüz bir kıvam elde etmek istiyorsanız mutlaka soyulmuş olacak. Ben üçlü elemelerde çok heyecanıma yenik düştüğüm için soyamadım o <laughs> güzel.
Hayır. Ama o nasıl bir heyecandı değil mi orada?
Çok heyecanlı.
Yani orada ben yemek yapmayı unuttum.
Ben
Sonra dedim sen yemek yapmayı biliyorsun belki yapabilirsin dedim.
yapabilir.
<laughs> Sonra yaptım yani.
İçinden bir ses geliyor.
Gerçekten korkunçtu.
Yapacaksın, yapacaksın diye. Ama gerçekten çok heyecanlı bir ortam. Arkada muhteşem bir ekip var. Önde muhteşem şefler var. Keyifliydi.
Muhteşem ama heyecan yaratıyorlar fazlasıyla.
Çok heyecan yaratıyorlar tabii ki de. Bildiğini unutuyorsun aynı zamanda. Evde yaptıklarımızı unutuyorsun ki sen şefsin. Bir de düşün, bunun eğitimini aldın.
Şef olduğunu da unutuyorsun işte.
Değil mi?
<laughs>
Orada her şey bir anda bitiyor. Doğru muyum?
Aynen öyle, çok haklı. Çünkü orasının öyle bir atmosferi var ki giriyorsun, ambale oluyorsun. Yani tek kelime ambale oluyorsun. Sonra kendini toparlaman gerekiyor. Ben bir süre sonra dedim ki ya zaten sen bu yemeği yetiştir, turu geçeceksin dedim ki öyle oldu yani.
Evet, bir de elin zaten lezzetli senin de.
İnsanlar yetiştiremedi beni maalesef.
Fena değil diyorsun.
Peki sana en çok gelen soru. MasterChef'e neden katıldın ve neye güvenerek katıldın? Şimdi bir şefin olduğu bir program ve sen korkmadın ve katıldın oraya.
Ama evet, aslında zaten bu yüzden geliyor. Biz İzmirliler biraz özgüvenimiz yüksektir bu konuda. Şöyle, yıllardır evde yemek yapıyorum tabii ki de mutfağımda. Öncelikle eşime, sonra da oğluma. Çok seviyorum. Her ne kadar böyle o heyecanıma yenik düşüp bazı hatalar yapsam da MasterChef'te. Ama İnanılmaz bir tutkum var zaten. Mutfağa olan tutkum bambaşka.
Ya, olmasa zaten oraya hiç ihtimal vermiyorum ki biri katılabilsin.
Tabii ki de yani sonuçta çok kalabalık bir ekip tarafından mülakatlardan geçtik. Belli bir yere kadar geldik.
Hı hı.
Tabii ki de orada şeflerimiz de belli bir ışığı görüyorlar bizde biliyorsun. Binlerce insan arasından geldik. Belki aslında bu çok kolay bir şey değil.
Yüz binlerce yani.
Aynen öyle. Yüz binlerce hatta insan arasından geldik. Çok da güzel bir ortamdı ama şöyle keyifli bir şekilde bir başvuru yaptım ben. Aslında rüyamda gördüm, biliyor musun bunu?
Rüyanda MasterChef'e mi gördün?
Aynen öyle. Katıldığımı gördüm. MasterChef'in aslında...
Aksaçlı dedi sana gel MasterChef'e gel mi dedi.
Aynen. Gel ve eleneceksin sonunda Selin dedi.
<laughs>
Birinci olmadan gideceksin dedi aslında.
Seni iki kere eleyeceğim dedi hatta.
<laughs> Yedeklerden geleceksin de söyledi sonradan.
<laughs>
Ya aslında şöyle, geçen sene programı çok yakın takipçisiydik ailece. Eşimle birlikte katılsam mı katılmasam mı diye düşünce içerisindeydik. Bu sene de tatildeyken bir anda gerçekten rüyamda gördüm bu arada. Hani bu işin şakası değil. Benim böyle meşhur bir yaptığım, hatta sevgili takipçilerim de bilir, havuçlu bir kekim vardır. Böyle o güzel güzel kabaran bir kekim. Onu gördüm rüyamda. Benden bademli kek istiyorlar. Bademli keki yapamıyorum. Diyorlar ki hayır sen havuçlu kek yapmalısın çünkü gerçekten bu tarifle geçeceksin. Ben böyle bir sabah uyandım falan, başvurular bitmiş, ağlayacağım, tatildeyiz, ne yapacağım falan. Eşimden rica ettim, beni video çekti. Sonra o kadar böyle istekli olduğumu belirtmişim ki beni aradılar daha sonrasında. Zaten o süreci sen de biliyorsun, işte mülakatlar, görüşmeler diye diye ilerliyor.
Sonrası ilerliyor.
Ama çok güzel bir anı oldu bizim için. Çok keyifliydi bence orası.
Bence de çok keyifliydi. Zordu ama keyifliydi. Selin de alışmış vallahi televizyona. Konuşuyor da konuşuyor.
Ben beni <laughs> susturan.
<laughs> YouTube bize.
Bu arada Berk'in kanalındayız ama özür diliyorum ben böyle. Senin lütfen yani böyle sen bol bol.
Ya ne özür. Zaten sen konuş diye. Sen konuşman için geldin.
Tamam sen bana böyle sık sık.
Nohutu dedik, gerisini diyemedik.
Evet.
Nohut var humusta.
Evet.
<laughs> Başka ne var?
Zaten nohut var. Aslında humusu birçok şeyden de yapmaya başladılar artık biliyorsun.
Ama o humus olmuyor.
Karnabahardan yapıyorlar. Aynen humus olmuyor ama asıl humusun ana maddesi nohut arkadaşlar. Özellikle pürüzsüz bir nohut elde etmek istiyorsanız da kabuklarını mutlaka soyacaksınız. Benim MasterChef'te yaptığım hatayı lütfen yapmayın. Nohut kullanacağız.
Ve kardeşim.
Tahinimiz var, limonumuz var. Bu arada Berk arkadaşlar limonu yani kesmemiş.
Keseriz ya. Tek derdimiz olsun. <laughs> Bak sarımsakları soydum senin için sabah sabah.
Keselim mi? Evet. Teşekkür ediyorum. Yani evet harika bir bu arada mutfak dizaynı var.
Yani
Ürünlerimiz de muhteşem görünüyor.
sıcak bir pastırmalı yapalım dedik üstüne senin yaptığın.
Yapalım.
Ve bence en değerlisi ne biliyor musun humusun?
Evet, fırından çıksın gibi.
Kimyon. Kimyon olmadan bence humus humus olmuyor.
Çok güzel koku vermiyor mu? Aynen öyle. Bir de sence sana da sormak istiyorum. Senin fikrin çok çok önemli. Çünkü eğitimlisin, iyi bir şefsin, başarılı bir şefsin benim gözümde gerçekten.
Estağfurullah.
Tahinin dengesi ne olmalı sence humusta?
Yani ben gelmeli kesinlikle o tahin hissetmelisin ama çok da baskın olmamalı.
Hissetmelisin.
Yani onu da limonla ben çok dengelemeye çalışıyorum.
Denge. Tamam, hadi bakalım.
Su da biraz koyuyorum. Çok koymuyorum ama kesinlikle çünkü su biraz tadını kaçırıyor ama biraz da dengeyi sağlamasına yardımcı oluyor o tahini.
Süper.
O zaman şimdi başlayalım.
Noktasını ben Berk'ten aldım. Hadi başlayalım.
O zaman sen sosu yapmaya başla.
Tamam, nohutu da sana emanet ediyorum ben.
Ben nohut da ben de zaten pala işini aldım.
Evet, nohut şu an.
Ben de bu arada bir tane ekmekten ve bagetten cips yapacağım o esnada.
Ya süper. Ne kadar güzel yakışıyor değil mi böyle o humusla?
Çok güzel oldu.
Harika olacak.
Şimdi sana çok güzel sorularım var. Ben de o esnada soracağım. Sen sosa başladığında.
Tamam, ben de sosa başlıyorum.
Şimdi MasterChef'e katıldın.
Evet.
Peki pişman oldun mu? Çünkü çok erken elendin.
Hiç pişman olmadım. Yani ben her zaman şunu söylüyorum Berk'cim hayatta. Bir şey olmuyorsa gerçekten daha güzel olacaktır.
Her işte bir hayır vardır.
Aynen öyle.
Ben de herkese öyle diyorum gerçekten.
Evet, yani çok da güzel gidiyor şu an her şey. Tadında ve kıvamında gidiyor. O yüzden bence pişman değilim. İyi ki de yaşamışım diyorum bu arada.
Tabii bunların hepsi bir tecrübeydi yani sonuç olarak ki biz de, ben en azından kendim için söylüyorum, istediğimi başardım ben MasterChef'te. Zaten benim istediğim biraz tanınmaktı, bilinmekti ve bu yolda YouTube'da ilerlemekti, kendimi göstermekti, yemeklerimi göstermek.
Hı hı. Bence çok da güzel ve başarılı gidiyorsun şu an.
Yani zaten hedefini yerine getiriyorsan kaçıncı olduğunun da bir kişi birinci olur, bir kişi kazanacak, herkes eğlenecek onun dışında.
Aynen öyle. Hiçbir önemi yok. Aslında benim en çok söylemek istediğim şu, oradan çıktıktan sonra nasıl bir çizgide ilerleyeceğimiz daha önemli benim için.
En önemlisi aynen öyle.
Yani sonuçta orası bir evet hayalle başlıyor ama oranın da bir sonu var. Bir gün bitecek, bir kişi şampiyon olacak senin dediğin gibi.
Bir kişi kazanacak.
O yüzden sonrasında bunlar daha çok önemli diye düşünüyorum.
Peki bir tane soru var. Senin hakkında çok güzel, saçlarına çok övgü geliyor bu arada.
Ya çok teşekkür ederim.
Yani
Buradan sevgili kuaförüme de sevgilerimi gönderiyorum İzmir'e. Harika bir saç kesimi ve renkle birlikte.
doğal mı? Bak kimseye de böyle özel sorular sormuyorum ha.
Öyle mi?
<laughs>
Tamam, o zaman ben özel hissettim şu an kendimi. Çok teşekkür ediyorum. Saçlarımın rengi doğal değil. Çok isterdim aslında böyle kızıl bir renge sahip olmayı ama harika rengi tutturuyorlar. Yakıştığını da söylüyorlar. Çok da teşekkür ediyorum.
Bence de yakışmış.
Çok da teşekkür ediyorum.
Güle güle kullan.
Sağ olasın.
Şimdi sen sosta neleri karıştırıyorsun?
Şimdi önce tahin, kimyon ve tuzu karıştırdım. Şimdi senden bir destek isteyeceğim ben limonu kesmeni.
Tamam.
Yarım limon eklememiz yeterli. Bu arada ben de karışımı sağlıyorum.
Şöyle limonunu sıkayım.
Harika. Ben bir talihsizlik yaşamıştım ya. Onu gördün mü sen bilmiyorum. Rondonun kapağı açılmamıştı.
Rondonun kapağı açılmadı. Neyse sana açık veriyorum bak bugün.
Aynen.
<laughs>
Aynen. <laughs> Kapattım onu, içine bütün malzemeleri ekledim Berk ben. Heyecandan ellerim titriyor, ıslak ellerim.
Ama o robotlar da çok zor açılıyordu.
Evet, robotlar maalesef. Bu arada senin de mutfağın şahane. Bence bu mutfağa yakışır robotlar da gelmeli diye düşünüyorum.
Evet, yollayın.
Buradan da markalara çağrıda bulunuyoruz.
Açığız. Gelin buraya.
Bekliyoruz. Güzel güzel ürünler buraya.
Sadece Selin'e sponsor olmayın. Bize de olun. <laughs>
Öyle mi? Evet. <laughs> Benim sevgili sponsorlarım da belki destek olabilirsiniz buradan. Sesleniyorum sizlere de.
Peki. Biraz daha MasterChef'e giriyoruz.
Öyle mi? Hadi girelim.
Yarışmadaki favorin kim? Veya ilk önce şeyi söyle. Son dörtlüye kimler kalır sence?
Bence ben Serhat'ı gerçekten efendiliğiyle çok seviyorum. Yani bilgisiyle de çok seviyorum. Serhat kesinlikle olacak diye düşünüyorum. Burada ben böyle karıştırmaya devam ediyorum. Sos iyice birbirine Özleşsin malzemeler.
Serhat,
Emir'in kalmasını istiyorum. Yani şöyle Barbaros ve Eray da bence kalacak diye düşünüyorum.
Barbaros ve Eray. Yani 4 erkek olur.
Evet ama 4 erkek olur diye olacak diye düşünüyorum ama kesinlikle gönülden istediklerim Serhat ve Emir'in kalması.
Serhat ve Emir. Yani o ikisinden biri şampiyon olsun. Favorin onlar yani.
Aynen öyle.
Serhat ve Emir'e de selam olsun. Çıkınca buraya gelsinler.
Evet buradan evet, başarılar diliyoruz. En kısa zamanda onları da hem buraya mutfağa hem de İzmir'e bekliyoruz.
O zaman bunu çalıştıralım mı?
Hemen. Hadi çalıştıralım. Şimdi şöyle gösterelim mi? Görebiliyorlar mı arkadaşlar bizi?
Hı hı.
İçerisine. Bu arada ben bu sosu yaptım. Şu an ölçüleri Berk arkadaşım size verecek.
Alt tarafı açıklama kısmına yazıyoruz ölçüleri. Oradan bakabilirsiniz.
Evet. Geçeceksiniz.
Önceki...
Kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu arada.
Aynen. Bir de humusun böyle kişisel bir şey var. Yani ne kadar çok tahin seviyorsan mesela tahin arttıracaksın.
Aynen öyle.
Mutfağınızın şefi sizsiniz yani, değil mi?
Bir de şöyle bir şey de var. Bölgeye göre de değişiyor aslında, biliyor musun? Mesela İskenderun, Hataylılar daha farklı yapıyor. Farklı bölgelerde daha koyu bir humus oluyor.
Tabii ki tabii.
Yani o birazcık bölgeye göre de değişiyor.
Yani
Birazcık da sizin böyle damak tadınıza göre değişiyor diye düşünüyoruz açıkçası. Ne yapalım? Başlayalım mı karıştırmaya?
zeytinyağı koydun değil mi?
Evet.
Ben bol zeytinyağlı seviyorum.
Öyle biraz daha içine ilave edelim o zaman. Şöyle bir daha söyleyelim mi? Tahinimiz var burada. Sarımsakları sevgili Berk arkadaşımız doğradı, içine attık. Limonumuzu attık. Kimyon ve tuzumuzu da ekledik. Çok az daha belki kırmıyorum. Bol zeytinyağlı sevdiği için biraz daha zeytinyağımızı ekliyorum.
Çok güzel. Şimdi MasterChef arkasından, arka plandan bir soru gelmiş.
Öyle mi?
En komik kimdi sence MasterChef'te? En çok kimi eğleniyordun veya anlaşıyordun?
En komik.
Bir de onu söyle.
Tanya ya eğleniyorduk ya böyle arka taraf. Tanya benim takımımdaydı zaten. Kaptan yaptılar ya ben ilk gittiğimde.
Hı hı.
Gider gitmez. Evet.
Oo, o da çok zordu değil mi?
Çok riskliydi.
Bak o soru da gelmişti, şu an hatırladım.
<laughs> Aynen. Ben gider gitmez böyle düştüm, kırmızı takım.
Nasıl bir duyguydu?
<laughs> Kaptan oldum. Ya aslında şöyle, zaten beklediğim bir şeydi. Bir önceki haftaları sürekli izlediğimiz için beklediğim bir şeydi.
Hı hı.
Hazırlıklı gittim yani. Kırmızı takım önlüğünü giyer giymez aklımda da vardı zaten takımımda kimlerin olmak istediğini. En çok eğlendiğim ve güldüğüm insanlar arasında Tanya vardı. Çünkü hani Tanya'nın konuşması, tarzı vesaire de hani zaten komik yani sempatik aynı zamanda.
Sempatik.
O yüzden Tanya o konuda evet, buradan selamlar.
Tanya'ya da selam olsun. Şuradan izleyin diğer Tanya'yla videoyu. Bu videoyu bitirdikten sonra. Çünkü video çok iyi.
Tamam.
Değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Videomuz çok iyi değil mi?
Bence çok iyi gidiyor şu an.
Bayağı.
Bence harika gidiyor şu an.
<laughs>
Linç yemezsek sonrasında bence şu an muhteşem gidiyor.
Linç yeriz ya. Linç yapmıyoruz.
Tanya'yı da bekleriz bu arada. İzmir'e de İstanbul'a da sürekli bekliyoruz Tanya'yı da. Şimdi kapattık bunu.
Şimdi bunu bir çalıştıralım. O ses çok kötü geliyor. Çalıştıralım bir kıvamını bakalım, sonra birlikteyiz.
Evet, şimdi humusumuzu süzdük. Daha doğrusu robottan çektik. Şimdi bunun bir kısmını sıcak yapacağımız için direkt kaba alacağız. Üstüne pastırma koyacağız. Bir kısmını da daha pürüzsüz bir kıvam olması için süzeceğiz.
Senden şöyle bir yardımda bulunmanı isteyeceğim. Pastırmaları bana kesmeni.
Pastırmalı biraz küçülteceğiz. Benim kabım küçük olduğu için.
Evet.
Yani sizin kabınız büyükse hiç kesmek zorunda da değilsiniz.
Evet, daha farklı bir kapta da bu arada servis edebilirsiniz. Biz bunu direkt süzmeden sıcak humus olacağı için ben şöyle 3 yemek kaşığı kadar belki yeterli bize.
Evet, çok güzel.
Şöyle. Bunun üzerine hemen belki pastırma koyması için veriyorum.
Teşekkürler. Yani
Diğer humusumuzu da şöyle ben biraz daha daha pürüzsüz bir kıvam elde etmek için süzmek istiyorum arkadaşlar. Muhteşem görünüyor şimdi o.
bu fırına gitti. Bunu da burada biraz süzeceğiz. Pürüzsüz bir kıvam alacak. Ben de bu esnada burada bir tane güzel bir baget ekmeğim var.
Evet.
Bundan cips yapacağımı söylemiştim. Şöyle incecik kesiyorum.
Muhteşem. Onun da güzel güzel tariflerini böyle neler yapacaksın görelim bakalım senden.
Bu da yani tabakta hem dekoratif duruyor bu, hem de tadı güzel zaten ekmek. Sana çok güzel oğlunla alakalı bir soru gelmiş.
Öyle mi? Dinliyorum. Oğlum.
Toprak için nelerden vazgeçersin? Yani
Toprak için kariyerimden vazgeçerim. Şehirden vazgeçerim. Farklı bir şehirde ya da ülkede okumak isterse, bu biraz bizim aile gündemimizde olan bir şey bu son zamanlarda çünkü.
ne?
Şehir demeyelim, başka bir ülkede okumak isterse evet, onunla birlikte istediği ülkede birlikte giderim. Ama dediğim gibi kariyerimden de vazgeçerim zaten.
Yani zaten daha neyden vazgeçeceksin, değil mi?
Aynen öyle. Ya evlat çok bambaşka bir şey. Allah inşallah sana da nasip etsin Berk'cim.
Amin.
O yüzden isteyen herkese, evet, evlat inanılmaz güzel bir şey.
İsteyen herkese.
Onu da bu arada İzmir'de bıraktık. Pandemiden dolayı sevgili anneannesinde şu an.
İnşallah bir gün tanışırız Toprak'la.
Evet, seni de bekleriz İzmir'e.
Valla istiyorum. Hatta zaten konuşmuştuk, gelecektim, sen orada workshoplar falan veriyordun.
Evet, düzenleyecektik Aralık başı ama böyle olunca pandemi maalesef hepimizi çok üzdü.
Ama pandemi.
Ve inşallah en kısa zamanda da bunu atlatırız diye düşünüyorum. Dua da ediyorum. Ama pandemi geçer geçmez çok güzel İzmir'de eğitimler yapacağız Berk'le birlikte.
İnşallah geleceğiz.
Haberiniz olsun.
Oraya da İzmir'dekilere seslenelim, bekleriz.
Evet.
Şimdi çok can alıcı, herkesi gerçekten üzen bir şey var. Sen oraya gittiğin gibi ilk haftada elendin.
Evet.
Ne hissettin? Ailenden tepkiler ne oldu?
Yani ailem benim her konuda arkamda zaten. Öncelikle sevgili eşim, sonrasında hem kendi ailem hem de eşimin ailesi. Yani ilk haftada eğlenmeyi bekliyor muydum? Hayır, beklemiyordum. Çünkü farklı hayaller ve farklı planlarla gitmiştim. Ama tabii ki de önceliğim Toprak olduğu için pandemiden dolayı sen de biliyorsun orada yaşadın. Çok güzel önlemler aldılar sevgili Acun Medya.
Evet.
O yüzden de hani Toprak'ı oraya götürme gibi bir şansım kalmamıştı.
Toprak yanımda olmadığı için de
Bir de çok zor ya. 2 yaşında değil mi?
2 yaşında, işte Aralık'ta yani 3 hafta sonra 2 yaşını dolduracak.
Daha minnacık.
O yüzden çok daha küçük ve bana ihtiyacı var. Bana mesela şey soruları geliyor Berk, hani bunu biliyordun neden gittin? Hayır bilmiyordum çünkü toprağı da götürme olasılığım vardı başta. Yani onu bilerek başvuruda bulunmuştum ve bu süreç öyle ilerlemişti.
Böyle. Ama biz oraya gittik. Gittikten sonra bunu öğrendik aslında. İlk elemeleri geçerken biz ailemizi görmeyeceğimiz, pandeminin böyle olacağı için sebepleri öğrendik.
Tabii. Tabii tabii. Tabii şimdi bu bir pandemi süreci, salgın. Biz de bilmiyoruz ki hani ne kadar süre ilerleyecek, nasıl gidecek onu da bilmiyoruz.
Nereden bilebilir? Bakalım mı?
Şimdi bir bak bakalım sen kıvamına. Şu an güzel gidiyor gibi sanki, değil mi?
Gayet pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz böylece.
Harika. Biz şu an sadece Berk ve biz bunu böyle çekim biter bitmez böyle ekmekle.
Ekmeği de burada çıtırdatıyoruz biraz. Cips tarzı.
Harika. Ona zeytinyağı sen ekledin mi bu arada?
Biraz altına, biraz üstüne de koyalım şöyle.
Tamam, benim gözümden kaçmasın o. Şimdi bunu böyle...
Şunu ben arkaya bırakıp geleyim. Sen kamerayla biraz böyle takıl. Bir şeyler konuş.
Tamam, ben anlatayım.
Zaten sen, ve herkese söylüyorum bunu. Kimse böyle konuşamıyor biliyor musun? Sen ama konuşursun. <laughs> Seni burada bırakıyor sağ ol.
Tamam, ben anlatıyorum. Hemen anlatıyorum. Bu arada ben sabah geldim arkadaşlar İzmir uçağından. İner inmez İstanbul'a hemen Berk'in sevgili mutfağına konuk oldum. Muhteşem bir mutfağa sahip burada. Harika konuklar ağırlıyor biliyorsunuz. Ve ben Berk'in önünde çok açık olduğunu gerçekten düşünüyorum.
Ya çok övdün, dur. Gene bekliyoruz hem de.
Tamam, Berk geldi. Aramızda, bunlar aramızda kalsın bu arada. <laughs> Berk duymasın bunları. Şimdi hadi humus aç bakalım. Biliyor musun humus açmasını? Ben de bunlarda humus açma derdik biz.
Musaç ne ya?
Yani şöyle aslında ben de öğrendim bunu. Hataylı bir müşterilerim vardı benim. Buradan da selam gönderiyorum kendilerine, danışmanlığını yaptım. Eğitmenim aynı zamanda, biliyorsun bir firma sahibiyim.
Hı hı.
Onlar da sevgili oradaki ustalarıma da selam gönderiyorum. Onlar öğretmişti Berk bana. Böyle humusu tabağa koyduğun zaman
Ha.
kaşığın arkasıyla humus açma.
Tamam, o bizde canım, onda bir şey yok.
Öyle mi? Berk biliyor musunuz zaten?
Yani humus açma falan ben tercih
Ben size anlatayım arkadaşlar. Berk zaten biliyor. Aç bakalım, açabilir misin bu arada?
Ama şimdi bizim şu an o kadar fazla humusumuz olmadığı için şöyle bakalım.
Tabii az bir humus var. Daha böyle ortasına koyup bir de onların böyle güzel güzel tabakları vardı humusu özel.
Ben hı.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. <laughs> Evet, şu an döndüre döndüre humusumuzu açıyoruz kaşıkla.
Şu an
Onu yok edeceğiz birazdan.
o yok olacak değil mi? Kimse görmüyor şu anda mesela.
Evet, onu yapıp sonra halledeceğiz onu.
Şöyle.
Evet.
Şurasını hemen silelim. Kimse görmeden.
Üzerini de görmüyorlar şu an. Şunun arkasına sil istersen.
<laughs>
<laughs> Şu an kimse görmüyor. Görmedi şu an.
Ya bizde doğal format yani.
Evet, doğallıktan.
Hiçbir sana da bir şey söyledim mi? Bunu konuşalım, bunu konuşmayalım dedim mi şimdiye kadar?
Doğallık. Hayır tabii ki de. Ben çok sordum hatta.
Gerçekten burada ne soru gelirse şunlar da yanmasın.
Hatta dedim ki seni övmemi ister misin?
Ya <laughs> onu da
Ne düşünüyorsan onu söyle Selin dedi. Tamam dedim. Yok şaka bir yana gerçekten ya Berk çok güzel gidiyor. Bu arada bir şey söyleyeyim mi sana? Ben sana çok güzel tabaklar göndereyim buraya.
gönder ya, ben açığız.
Tamam harika. Yani yalnız her yemek yaptığında burada kulaklarımı çınlatırsın.
Aa tabii ki. Her tabağı kullandığımda
Söylüyorum ona göre. Harika. Biraz da nohut atalım mı onun şöyle ortasına? Ne diyorsun?
atalım. Biraz pul biber ister misin?
Ay isterim. Yani toz biber de olabilir.
Toz var mı? Var. Toz da var.
Oo, süper görünüyor şu an.
Sen at bunu da. Ben de şunları şuralara doğru dikeceğim.
Hadi git bakalım.
Şöyle. Koyacağım daha doğrusu, dikme yok.
Bu arada yani tamam gösterelim.
Hiçbir şey görmüyorlar ya. Öyle saklayalım dedim. Sürpriz. <laughs>
Neden saklayalım dedim biliyor musun ki? <laughs> Böyle kenarına birazcık biz humus bulaştırdık ya o yüzden. Ama şimdi bu muhteşem tabak görünmeli. Az önceki hoş değildi ama bu muhteşem bence şu an.
Değil mi? Evet, şöyle ekmeklerini de yanına koyduk. Sen de biraz toz biber.
Birazcık evet. Senden kaşık rica edebilir miyim?
Kaşık tabii ki.
Belki sana böyle yemek takımları, kaşık, çatal, bıçak seti göndereceğim. Bunun da sözünü burada veriyorum arkadaşlar sizin önünüzde.
Gelirse.
Berk dur, o da duydu.
Duyduk duyduk.
Evet, göndereceğim.
Göreceğiz.
Ama şunun sözünü aldım. Her çekiminde benim mutlaka kulaklarımı çınlatacak.
Tabii ki. O tabağı her kullandığımda böyle diyeceğim ki bu tabağı bana MasterChef'in en güzel yarışmacılarından, bak şimdi en güzeli dersem de diğerleri bana diyecek sen kimsin?
Selin'in özel serisi. Ay teşekkür ederim. Öyle mi? Ya hepsi birbirinden.
<laughs>
Linçlemeyin hemen. Diğer arkadaşlar falan hemen linçlemeyin. Hepsi birbirinden güzeldi bu arada arkadaşlarımızın. O konuda da çok şanslıydık bence. Çok da güzel bir ekip vardı bence değil mi? Kendi aralarında.
Çok iyiydi bence. Sana çok güzel bir soru gelmiş.
Hadi soru cevaplayalım biraz.
MasterChef'e bir yıl önce bu aklın olsaydı tekrar katılır mıydın?
Şöyle biraz daha eğitim alıp katılırdım. Çünkü o elendikten sonra hiç eğitim almadım biliyorsun.
Evet.
Elendiğim arada o çok kısa bir sürede yedeklerden girmeden önce 6 haftalık bir teknik eğitim aldım. Yani o da çok kısa 6 haftalık evet.
O kadar. Yani
Ama eğitim alıp böyle tamamen gerçekten eğitim alıp tekrar girmeyi çok çok isterdim ve çok çok farklı olurdu diye düşünüyorum açıkçası.
seni şöyle bir şurayı bir toparlayalım gelelim.
Hemen toplayalım biz burayı.
Berk ile sert sorulara hoş geldiniz. Çok sert değil aslında ama.
Öyle mi?
Önceden ben çiçek için çok teşekkür ederim. Buraya o kadar insan geldi.
Ben teşekkür ederim.
Böyle nazik bir insan yoktu. Neyse devam ediyorum. Ben de sert bir giriş. <laughs>
<laughs> Ben de şok oldum şu an.
İlk sorumuz. Doğum günü.
13.08.1990.
MasterChef'ten sonra neler yapıyor?
Şu an bir yemek kitabı çıkartıyoruz. Bir markanın, İzmir'de bir markanın reklam yüzü oluyorum. Önümüzdeki hafta çekimleri başlıyor. İstanbul'a da zaten şu an bir yemek kitabı çekimi için gelmiş bulunuyorum.
Çok iyi. İlk evlendiğinde ne hissettin? Hadi söyle. <laughs>
<laughs> Ama eşim burada şimdi. <laughs> Nasıl olsa izleyecek diyorsun.
Yani.
Değil mi? Özgürlüğüm dedim bitti.
Selin anlat. Hadi <laughs> şimdi anlat.
<laughs>
Seni dinliyorum.
Ne diyorduk? Az önceki söylediklerimi unutuyorsunuz. Dedim ki o kadar mutluyum. Mesut, mutlu Mesut mu derler, ne derler?
Gerçekleri ben de senin <laughs> öğrendim Berk.
<laughs> Unutun onu.
Teşekkür ederim. Hangi okuldan mezun oldu?
Celal Bayar Üniversitesi mezunuyum.
Adını seviyor mu diye bir soru gelmiş.
Aa, ismimi çok severim. Annem koymuş. Selin ismine, ismimi de taşıyorum zaten.
Serhat hakkında ne düşünüyorsun?
Bilgili, çalışkan.
Elenmesine en çok üzüldüğün kişi.
Berk.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Bu kadar erken beklemiyorduk biz seni. Bu arada hani hakikaten gerçekten bu kadar erken beklemiyorduk seni biz.
Sefa hakkındaki düşünceleri.
Sevgili Sefa fanları, Sefa benim gerçekten kardeşim gibi. Çok çok da seviyorum. Allah da yolunu bahtını açık etsin.
Şampiyon olabileceğini gerçekten düşünüyor muyum?
Hayır.
Hedefin neydi peki? Yani şampiyon olacağını düşünmüyorsan oradaki hedefin neydi?
Şu an zaten hedefime ulaştım. Yani marka işbirlikleri, ondan sonra reklam yüzü olmak vesaire.
En sevdiğin yemek. Yapmayı ve yemeği ayrı olarak.
Yani şöyle zeytinyağlı yemekleri yapmasını çok severim. Pırasayı çok severim ama eşim sevmediği için evde çok pişirmiyoruz bu arada.
Ben de çok severim. Bana yapar.
Ya, limon yaparım yani pırasayı inanılmaz severim. Eşim Onur da hiç sevmez. O yüzden evde de çok sık pişmiyor açıkçası. Böyle pirinçli bol limonu çok severim. Ama en çok sevdiğim yemek de hamur işi yapmasını çok seviyorum ya. Tatlıları inanılmaz seviyorum. Evde çok sık da tatlı pişer bizim zaten. Tatlı yapılır.
Selin abla çocuğun nasıl elenirken duygulanmıştın?
O zaman altılı bir ilk elemelerde biliyorsun 6 kişi potaya giriyorduk. İlk üçlü elemeye geçtikten sonra ara bir kısım veriyor, ara bir ara veriyoruz orada.
Hı hı.
Orada Toprak'la görüntülü, yani her dakika görüntülü görüşebiliyordum zaten annemle birlikte. Orada şey gördüm, Toprak bana Berk gerçekten telefonu attı ve bakmadı. Yani normalde mesela ben şimdi arasam, hani akşam bıraktık mesela anneme Toprak'ı.
Canım benim.
Şimdi arasam güler, konuşuruz. Hani evet şu an konuşamıyor ama o hani ifade etme, en azından bunu bir iletişim olarak, aracı olarak kullanabiliyoruz.
Hı.
Ama orada gerçekten bunu hissettim ve zaten son üçlüye girmeden önce kafamda her şeyi bitirmiştim. Eşimle de görüştüm. Hani Onur ben böyle böyle, hani sen benim arkamda mısın, destekçim misin diye sorduğumda o da zaten her şekilde benim arkamda olduğunu söyleyerek, yani gerçekten Toprak'la görüntülü aramam, o kafamda her şeyi bitirerek, zaten izleyicilerimiz beni biraz tanıdıysa gerçekten girdiğimde çok sakin bir şekilde çalıştım ben.
Hı hı.
Düdüklümü aç, yani kapağını kapatmadım biliyorsun, açık bıraktım vesaire gibi.
Harika. Evet.
O yüzden orada bitirmiştim.
Barbaros'a neden sert cevaplar veremedi?
Normalde benim karakter ve kişilik yapım zaten hani çevrem de tanır, dostlarım da tanır, sevdiklerim de çok yakından tanır. Orada bir aileyi temsil ediyorum Berk, bir soy ismini temsil ediyorum. Yani her şeyden önce bir kadınım ve bir anneyim. Bu yüzden ben daha böyle hani aslında sessiz kalarak ona cevap vermemiş olmadım ben. Tam tersi anladıysa zaten güzel bir cevap vermiş oldum aslında.
Yani
Yani o diyaloğa hiçbir şekilde girmek istemedim orada, hani tartışma vesaire. Bir de oranın stresi farklı, ön tarafta farklı oluyorsunuz, arka tarafta farklı oluyorsunuz.
mantıklı.
O yüzden ön taraftaki o agresifliği arka tarafa çok yaşatmak istemedim açıkçası.
O zaman geçelim. Evet Selin.
Sonuç olarak iki tane güzel, bir soğuk, bir sıcak humusumuz oluştu.
Bir sıcak, evet. Vallahi ellerimize sağlık.
Ellerimize sağlık. Geldiğin için şimdiden çok teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyor. Ben teşekkür ederim.
Gel bir tadına bakalım şöyle.
Ne demek? Hadi bakalım beraber.
Sen de bir ekmek al. Şöyle ucundan.
Senin de yalnız ekmekler harika. Oo.
Vallahi çok güzel.
Hmm. Hmm. Kıvam nasıl sence?
Bence çok iyi.
Bir de sıcağın tadına bakalım şöyle pastırmalı.
Burada ben öyle bir yiyorum ki izliyorum kendimi.
Hmm.
<laughs> Laps diyorum. Konuklarım kibar kibar yiyor. Sen de biraz kaba yer misin benim gibi?
Valla ben her türlü yerim çünkü zaten uçaktan geldim. Berk de bana bir kahvaltı sofrası hazırlamadı burada. <laughs> Desem de inanmayın, humus için burada bekliyoruz.
<laughs> Dırırı. O zaman afiyet olsun.
O zaman hemen evet, afiyet olsun. Bence siz de hemen mutfağa girip deneyin.
Eline sağlık. Harbiden çok güzel olmuş.
Senin de eline sağlık. Davet ettiğin için de çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu gerçekten.
Şimdi burada konuklarımıza, izleyenlere güzel bir şeyler söyle. Güzel bir kapanış yap.
Bugün sizler için bir tane soğuk, bir tane sıcak humus yaptık. Sevgili Berk'in mutfağı öyle güzel, öyle kıymetli ki bence çok çok güzel tariflerle tekrar karşınızda olacak. Ben şimdiden çok teşekkür ediyorum Berk'e. Siz de bizi ve Berk'i izlemeye devam edin.
Ben teşekkür ederim. O zaman YouTube'da ne diyoruz? Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve açıklama kısmından tarife bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.